Biz Bandırma Bilsem'den geliyoruz. Takımımızın adı BanBoat Junior Team.
Biz projemizde deniz, kara ve e, tren yollarını kullandık. Marmara bölgesindeki büyük bir sorunu çözüm bulmaya amaçladık.
Bu sorun Marmara Denizi'ndeki geçen yıl olan müsilaj sorunudur. Ve bilim insanları araştırmalarına göre ve bu müsilaj sorunu bu yılda olacağı söyleniyor ve biz, biz de bu yüzden müsilaj mak- toplama makinesi yaptık. Bu müsilaj toplama makinesi iki tane aparattan oluşuyor. Bu iki aparat e, buradaki müsilajı temizleyerek şuradaki hazneye topluyor.
Bu müsilaj toplama aparatı Bandırma Limanı'nda bekleyen gemilere takılacak ve Bandırma körfezlerinden çıkan gemilerden de çıkarılacaktır. Bu sayede Bandırma'daki her gemide bu aparat olacak. Şu şekilde dönecek. Ve bu gemi diğer gemilerden ayrı olarak egzoz gazı gibi fo- çevreye zararlı fosil yakıtlarla çalışmak yerine çevreye duyarlı ba- elektrikli bataryalarla çalışacak. Bu sayede hem kargolarımızı göndereceğiz, hem müsilajları temizleyeceğiz, hem de müsilajları temizlediğimiz kadar da çevremizi koruyacağız.
Evet. E, bu e, bu çevreyi nasıl koruyacağız derseniz e, biliyorsunuz ki Bandırma e, çok fazla rüzgar alan bir kent ve biz de bu yüzden rüzgar türbinleri yaptık. Bu rüzgar türbinleri enerji, rüzgar enerjisiyle ener, elektrik üretiyor. Bu elektrik ise e, buradaki gemimizdeki bataryalara, bataryalara depolanıyor.
Şöyle çevirelim. Hı, şu şekilde dursun.
Evet. Biz araştırmalarımızda e, müsilajın kurutularak gö- gübreye çevrilebileceğini gördük. Bunun için de bir tane fabrika kurduk. E, gemilerin getirdiği müsilajları işçilerimiz e, müsilaj ayrıştırma makinesine yüklüyor ve müsilaj ayrıştırma makinesinde müsilajların nem oranı ölçülüyor. Nem oranına göre de müsilajlar kurutularak gübreye dönüştürülüyor. Ayrıca e, doğaya zarar vermemesi için m, fabrikamızın e, bacası ve kanalizasyon borusu da filtreli. Bu yüzden doğaya zarar vermiyor.
Bilmiş olduğunuz üzere savaşlar yüzünden aldığımız gübrelerin fiyatları artıyor. Bu nedenle e, sofralarımızda olan meyvelerin, sebzelerin fiyatları da artıyor. Biz de bunu azaltmak için e, çiftçilerimize ücretsiz olarak gübre dağıtmayı planlıyoruz. Bunu da burada görmüş olduğumuz trenle yapmayı planlıyoruz.
Bildiğiniz üzere, e, bildiğiniz üzere biz gübrelerimizi başka ülkelerden alıyoruz. Bu yüzden kendi gübrelerimizi, e, müsilajdan ürettiğimiz gübreleri trenlerle e, tarlalara dağıtım yapıyoruz. Bu sayede daha fazla ürün oluyor tarlalarımızda. Mesela bir salkımda iki üç domates yerine on beş yirmi tane domates oluyor. Bu sayede daha fazla mısır, salatalık ve domatesimiz olmuş oluyor. Bu şekilde de daha fazla satış yapabiliyoruz.
Ee, biz projemizi yaparken tabii ki de engelli vatandaşlarımızı da e, unutmadık. Engelli vatandaşlarımız gördüğünüz gibi e, sandalyede. Bu yüzden e, yaptıkları işleri dışarıdaki fabrika gibi veya benzeri yerlerde çalışamıyorlar. Bu yüzden ticaretlerini evlerinin içinde yapıyorlar. E, evlerinde bu arada e, kadınımız, yani engelli vatandaşımız e, geri dönüştürülmüş malzemelerden değerli eşyalar yapıyor. E, eğer müşterileri anında alışveriş yapmak isterler diye e, yana minik bir pencere yaptık. Tabii ki de artık yaz da geldiği için e, gö- güneş olacak ve bunun için müşterilerin e, güneşte kalmaması için kapattık üstünü ve doğa dostu bir evde olması için üstünü çiçeklendirdik. Ama tabii ki de bütün müşteriler anında alışveriş yapıp oraya gelemeyecekleri için kargolar da yaptık. E, kargolarını e, dronlarla birlikte yapıyor. Dronları kapıdan veya pencereden çıkmıyorlar. Bunun olması için biz çatısını açılır ve kapanır bir şekilde yaptık. Çatısı açıldığında drone'a e, sipariş verilen malzemeyi koyuyor ve drone da gidiyor. E, ancak drone e, şarjı olsa bile anca belli bir yere kadar gittiği için e, daha uzak bir yerde olsa bile oraya kargoyu ulaştıramıyor. O yüzden daha uzak yerlere gidebilmesi için de biz de başka bir çözüm bulduk buna.
Engelli vatandaşımızın dronları uzak yerlere yetişemediğinden şurada görmüş olduğunuz joystickle hareket edebilen araca binecek. Bu sayede daha uzak yerlere de gidip göndereceği geri dönüşüm malzemelerden üretilen şeyleri gönderecek ve tekrar işine devam edebilecek.
E, gemilerden aldığımız gemilerden aldığımız bu ürünleri burada görmüş olduğunuz vinçe yükleyerek buradaki görmüş olduğunuz ayrıştırma cihazına yükleyebileceğiz.
E, buradan gelen kargoları ise biz e, buradaki ürün kategorilerine göre ayrıştırıyoruz.
Gördüğünüz gibi. Ve buradaki e, gelen kargolar ise buradaki e, aracı aracımıza yerleştiriliyor.
Sonra ne yapılıyor?
Ve, ve daha sonra e, ürün taşıma aracımız ise kargolarına gönderiyor.
Evet. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Sorularınız varsa alabiliriz.